Merhaba.
Merhaba Su.
Uğurkan Bey, siz merhaba dediğinizde elinizde bir şey varmış gibi dökülecek şimdi.
Uğurkan, prova yaptık seninle o kadar ya.
Ne yapıyorsun? Yap bakayım bir daha. Yap yap hadi.
Unuttum gene. Ne yapıyorduk?
Böyle, böyle yapıyorum.
<laughs> Bu kadar bak.
Uğurkan. Bak şu kadar.
Çok böyle keskin bir hareket.
Tık tık
tık tık öyle aynen.
Peki Uğurkan abi ne yapıyor?
tık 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 tık.
Böyle mi yapıyor? Böyle mi yapıyor?
Uğurkan Bey ilk geldiğimde böyle yaptı.
Şimdi bir dakika, nasıl böyle mi yapıyor? Bana olsa...
Böyle yaptı.
Şöyle yapıyor bak.
Ben uzatıyorum.
Şöyle yapıyor bak bak Uğurkan buradan bir şey avuçluyor, böyle çeviriyor. <laughs> Böyle.
Bu çok basit geldi ona.
Çok evet. Koreografilerine baktım. Sizi çalıştırdığım dönemdeki koreografileri unutmamışsın ve aynısını yapmışsın.
Evet.
Aferin.
Özdeciğim sağ olsun bu konularda bana güveniyor. O yüzden benden yardım istedi.
Tahmin ettim ama öbür tarafta çok güzel koreografisini yapmış.
Ben de yaptım. Evet, onlarınki de güzel.
Onu da beğendim. Aferin size diyorum. Bugün Su, sular seller gibiymişsin. Ne oldu?
Her zaman ağlak Su. Bugün Merkür geriledi.
Sen ağlamayacağım diye söz vermedin mi?
Evet, böyle oldum. Şimdi ben çok strese girdim. Böyle oldum.
Şimdi sen...
E, ben buna kemer düşünmüştüm. Yani aklımdaki o kombine kemer oluyordu. Sonra benim vaktim yetişmedi. İlk defa yarışma boyunca vaktimi yetiştiremedim.
Hmm.
E, çünkü o da nasıl oldu hemen söyleyeyim. Özde bana dedi ki ben bir yer buldum, kemerler çok güzel. Ben de tamam dedim, geliyorum. Ben her zamanki e, hızlılığımı düşünerek sekiz dakikam vardı. Dedim ki dört dakikayı varırım, bir dakikayı alırım, üç dakikayı da geri dönerim dedim.
Hmm.
Maalesef yürüyemedim. Nefesim çıkmıyordu asla. O yüzden dört dakikaya gidemedim. Bu oldu altı yedi dakika. Gittim mağazayı bulamadım. Özde'nin de gelme mesafesi uzun olduğu için vaktim yetmedi kemer almaya. Allah'ım çok teşekkür ederim vaktim yetmediği için diyorum. Kemer takılmazmış. Ondan sonra...
O pembeyi sakla. Ben de görmek istemiyorum onu.
Aa evet bir dakika. Atayım.
Sonra takın yerinize oturunca.
Ondan sonra ben tabii strese girdiğim için ben illa kemer alayım diye ağladım biraz. Yani kendi içimde ağladım. Özde ile asla alakası yok arkadaşlar, şimdi bunu söyleyecekler. Özde yapamadığı için ağladım falan, asla.
Arkadaşlar adına konuşmasan.
Sadece kemer için ağladım.
Ama
Evet.
Bizim adımıza konuşmayı çok seviyorum.
Sündüz'ün şöyle bir yorumu vardı. Sanki senin daha iyi bir lider olduğunu düşünüyordum. Sen de böyle mi düşünüyorsun? Ben Özde'nin yapacağını ya yaptığına da inanıyorum aslında.
Ben kendi... Ben kızlar için de de söyledim. Ben dün ilk defa yani böyle bir programımızda böyle bir şey oluyordu.
Hmm.
Acemiliğime rağmen çok iyi bir liderdim. Zaten diğer grubun içinde de en iyi olacağımı düşünüyorum. O yüzden kendi düşüncem bu. Tabii puanlarımdan da sonra. Zaten dün benden gördükten sonra burada her şey yapılır.
Senden bir şey görmedik ya acemilik derken.
Koreografi yaptım, yaptınız.
Her şeyde sen varsın ya, her şey sensin.
Birinci gün olduğun için de o.
Ee, evet, birinci gün, işte ben de bundan bahsediyorum.
Kimsenin fikri yok, bir tek fikri olan sensin.
Birinci gün olduğu için ben o acemilikle kimseden görmeden kendim burada bir şeyler yaptım. Ki puanım da iyiydi zaten.
Biz hep senden görüyoruz.
Siz bugün koreografi yapsanız bile ilk defa koreografi olmuyor burada. İkinci koreografi her neyse.
Koreografi.
<laughs> Pardon.
Tamam Su, hep sen iyisin. Sen güzel puanlar al. Sen her şeye bir şey bulursun. Düşük puan alacağını anladığın zaman ağla Su.
Allah.
Kendini yerlere at Su.
Ee, evet Kemal Bey, ben düşün... Pardon.
Ben düşük puan alacağımı anladığım zaman ağlıyorum. Siz de benim ağlamalarıma üzülüyorsunuz. O yüzden bana iyi puan veriyorsunuz. Çok teşekkür
Hiç
Yok, o,
ederim
yani.
ben onu demedim.
gerçekten.
Ben senin ağladığını
Evet.
Hemen lafı nasıl
söyledim.
Evet, evet.
çeviriyor bak, görüyor musun? Hemen.
Tamam canım.
Bakın hemen size çeviriyor.
Bir kere şöyle bir şey var.
Sizle alakalı demedim ki ben.
Ben e,
Betül, bir kere şöyle bir şey, sen başla istersen.
sen devam et. Yok ben sakin kalmaya çalışıyorum dedim.
Ee, bir kere şöyle bir şey var. Bu, bunu bir kere lütfen hepimiz kabul edelim. Hele konsept, cuma günleri, final günlerinde suyun ne kadar özverili, ne kadar emekli çalıştığını bir kere bu asla inkar edilebilecek bir durum değil.
Değil.
Onun için e, burada çok emek veriyor. Hatta geçen cuma o hani o bin dokuz yüz doksan yazan tişörtüne kadar karşınızda böyle durmak istemedim, bir de bunu yaptım demesine kadar dün burada yaptığın aynısını siz burada ya siz bugün nasılsınız biliyor musunuz? Seferoğulları ile Tellioğulları gibisiniz. <laughs> Böyle bir durum var.
Hakikaten o.
Yani şimdi o, onlar ne yaptıysa onu yaptı.
Bugün öyleler.
Şimdi bir kere kabul edin.
Bir de bir de oradan atlıyor.
Onlar iyi bir grup yani. Müthiş bir takım olmuşlar.
Diyor ki dün ilk gündü. O yüzden koreografi yaptınız.
Neyse Allah'tan telli olur daha güzel.
Bu siz de yapsaydınız ilk gündü de yapmadınız.
Bana ben benim kapım kaptanım söylemedi.
Se- sana diyorum siz ilk ilk gündü bir de hani bilmiş bilmiş konuşmalar. İlk gündü yaptılar. Siz de yapsaydınız. Emel Kaptan sayesinde, Emel Kaptan liderliğinde yapsaydınız. Bugün yaptığınız şey orijinal değil. Üzgünüm. Yarın da yine grup olarak bir yere gideceksinizdir eminim.
Tamam değil.
Buna da ah, buraya da yazıyorum.
Yo hayır, ben grup olarak bir yere gitmeye tepki göstermemin
Kim kaptan olacaksa. Ya
Gidemeyecekler ha.
sebebi basit olduğu için.
Allah aşkına çocuk yok karşınızda. Biz hani daha önce de söyledim biz çok oldu o yollardan geçeli. O yüzden burada oturuyoruz arkadaşlar. Bizi yemeyin yani.
Ama bu arada siz de çalıştığınız zaman güzel şeyler oluyor.
Bir şey söyleyeceğim Seray Hanım,
Mesela sen bak.
Biz çok
Hep
ben basit buluyorum.
kötüyüz şu an.
Şimdi biz düşünüp kafa yoruyorsak eğer nereye gideceğimizi.
Ben de dün takımım için konsept buldum,
Ha biz değişik bir şey
Yoksa ne
sorulmadı.
istedim.
olur, hepimiz bir yere gidiyoruz, doğum gününe gidiyoruz kızlar deriz, çıkarız.
Betül, Betül, Betül. Tamam.
Ben o yüzden tepki gösterdim, yoksa...
Hayatım her şeyi bir şey buluyorsunuz. Bugünü basit buldun. Dün haberimiz yoktu, niye bize haber vermediniz siz
Yo ben
Sanki birileri onlara böyle bir
yaptı dedin.
demedim onu, ben
şey yapın
Yani
demedim.
demiş gibi.
bahane, hep
Ben demedim onu.
Fikir, mevzu fikir.
bahane veya karşı tarafa bir laf etme.
O da yok. Üzgünüm yani ortada yok fikir.
Ayrıca şunu söyleyeceğim. Evet, e, cuma günleri sen çok başarılısın tiplemelerde. Fakat senin Recep İvedik tiplemenin üstüne de çıkabilecek bir tipleme olmadı şu ana kadar. Demek ki çalışınca da oluyor yani.
Yani o zaman da seni alkışladık şak şak şak. Ayakta
Yo ben geçen bu
Hepimiz burada bayıldık
alkışladık yani.
cuma da Seray Hanım, ben bu cuma da ben tek değil tek koreografisi olan benim, yapıp yapmamak değil.
sana.
Ee, Sündüz'e, Sena'ya tek tek gece ben kaçlara kadar öğrettim. Arka tarafı da var bunun uğraşılmış. Ha ne burada ne çıkmıştı bilemem, ben de uğraşıyorum.
Tamam.
Kesinlikle üçümüz e, bir şey hazırladık ve Sündüz'ün Türkçesi de e, şey değil. İyi olmadığı halde bir mücadele verdim.
Ne alakası var? Biz dans yapıyoruz,
Konuşmadınız, şarkıya dans
Hayır.
konuşamıyoruz orada.
ediyordunuz.
Anlat, benim anlatmamdan bahsediyorum sana.
Türkçeyle alakası.
Evet. Zaten olsan hoş gel.
Uğraşmamız bu arka tarafta, ön tarafta, hadi kızlar, onlar otururken biz çalıştık falan, biz de uğraştık.
Ben de oturmuyordum. on kere burada
Bunları e, inkar eden yok zaten.
Tabii ben kendim söylüyorum.
yani.
E, fikir vardır ortada. Ya vardır ya yoktur. Bir gün önce koreografi fikri, fikri vardı. Bir gün sonra takım olarak bir yere gitme, ol, gitmesi oldu. Bunların hepsi fikirdir ve ya, uygulanıyor. Kimse onlara bunu yapın diye yön vermiyor. Her, hepsi kendi fikirleri. Sizde var mı? Yok. Teşekkür ederim.
Evet, demin Su, Betül için aa, şarkı söylüyor, dans ettiler deyip geçmeni kınarım.
Hayır. Ee, Sündüz'ün Türkçesinden bahsettiği için, yani şarkı
Çünkü o da...
Hayır, ben yani
söyleyemiyor ya
Ha.
Ben Betül'e on
tam mesela bizim seninle
Türkçesinden dolayı, o yüzden.
verdim Cuma günü.
konuşma
Ben dans yaptım.
Yani Betül de çaba gösteriyor.
anlamadım. Benim sana
Ben, ben her zaman
Mevzu,
anlatmam gibi değil, daha
söylüyorum.
mevzu ikinizseniz Betül de çaba.
zor onu anlatmak.
Hepsi gösteriyor ama şu anda ikiniz olduğunuz için.
Ben her zaman Betül'le ben söylüyorum zaten.
Yani evet, kıyafetine gelelim. Çok kararmışsın.
Aa.
Biraz kararmışsın ama senin ışığın tabii bunu bir anda yetiyor. E şimdi çizmelerini iyice bir görüp fiyatlarını sorabilir miyim?
Evet. Ee, çizmem yüz yirmi lira.
Evet.
Tight ile bluz doksan. Gömlek pardon.
Hı hı.
Üstümdeki yüz otuz T L, çantam yüz, küpem altı T L. Böyle.
Evet. Çantan ve üstünde giydiğin yelek tarzı ve şeyin e, çizmen çok uyumlu geldi bana. Çok hoşuma gitti. Yani çok güzel uydurmuşsun. Acaba dedim kendi kendime, sen olsan bunu nasıl giydirirdin dedim kendime. İçini biraz daha açardım. Daha boğmazdım. Çünkü sen de beyaz tenlisin. Daha boğardım. Bir de renkli bir kişiliğin var ya. O kişiliğe getirtmeye çalışırdım. Kötü müsün? Değilsin. Döner misin? Çok da güzel, her büyük bedenin rahatlıkla giyebileceği, bir sürü kamuflajla kullanabileceği bir yelek var üstünde. Valla beğendim.
Teşekkür ederim.
Kötü de zaten demem mümkün değil.
Renklere baktım. Ekip başımla beraber hatta baktık.
Biraz renk isterdim. Heh.
O da benimleydi.
Ekip başı. <laughs>
<laughs>
O ne bir halay başı.
Özde. Ne o? Dur, ben bunu Özde'ye soruyorum.
Ekip başımız
Özde, benim bu söylediklerimden ne olma, olabilirdi başka içi?
İçini full krem de yapabilirdik.
Evet, bir dürüst düşündüm.
Evet. Zaten ya böyle full krem giyecektik ya da full siyah yapacaktık.
Tan gibi olurdu.
En son ikimiz de siyaha karar verdik.
Karar verdik.
Peki.
Çünkü krem daha zor olacaktı. Onun bulması ve tonlarının tutturması biraz zor
Ha, o açıdan. Yoksa
Peki
Evet, ton,
olacak.
hemen
buna akıl
ton konusu.
proporsiyon
ettiniz.
Tabii zaten kreme baktık önce.
soracağım. Krem giydiğinde e, o zaman çizmeler kesti diyecek miydin Uğurkan? Bak burada bütünlük sağlamış bacak boyunda.
Sadece üstüne yapıyor. Üstünü konuşuyoruz.
Hayır aşağısını da diyor.
Ha, hayır.
Full krem giyecekti diyor içine.
Üstünü ben düşünüyorum.
O zaman çizme bunu
Üstünü tahayyül ediyorum.
Yok, çizme bu
almayacaktı.
Ha, onu almayacak.
olmayacaktı. Aa.
Başka, full giydiği zaman başka olabilirdi ama ben şu anda üstünü krem olarak hayal ettim kendi kendime.
Evet.
Altında full yapabilirsin. Demek ki bunu her şeyle giyebilirsin. Bununla da giyebilirsin. Bununla da giyebilirsin. Ben senin kişiliğinle ilgili olduğu için açılmasını söylemiştim. Kemal'ciğim.
Teşekkürler. Merhaba Kemal Bey.
Merhaba Su. Şimdi programın başından beri zaman zaman seninle yüzde yüz de olmasa aynı fikirde kombin olarak olmuşluğum vardır. Zaman zaman seninle hiç aynı fikirde olmam, olmuşluğum, olmamışlığım vardır.
Arayacaksınız.
Ve fakat bugün yüzde yüz seninle aynı fikirdeyim. Saçma sapan bir kombinin var ve hiç beğenmedim.
Şaka. Aa.
Öyle demedin mi?
Ben se- ben güzel diyeceksiniz sandım. Şey, şu anda mutlu oldum.
<laughs> Kemal ya.
Bu senin fikrin. Ben bunu yüzde yüz katılıyorum dedim.
Aa.
Benim fikrim değil. Benim yorumum değil.
Böyle oldu.
Saçma sapan bir kombinim var, hiç beğenmedim demişsin.
Dedin mi?
Kemeri düşünerek öyle dedim.
Dedin mi?
Kemeri düşünerek o ağlamayla dedim ama sonra aynada baktığımda beğenmedim demeyeceğim.
Tabii ki beğenmedim demezsin. Buraya çıktın geldin. Ben beğenmedim. Öyle bir dökülen bir gömlek, üstüne o dana derisi gibi olan, tabii ki <laughs> onun adı o ama sahtesidir eminim.
Evet.
iki yüz otuz liraya alamayız dana deriz.
Ee, onu boz, bozma bir yelek, kocaman kollar, silindir çanta, kafandaki darmadağın o pelerin topuzu, buralarından çıkan tüyler ve taktığın o küpeler. Bana bu aradaki ilişkiyi anlat lütfen.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Yani böyle ben uydurdum Kemal Bey. Bilmiyorum. Oldu mu olmadı mı siz tabii ki söyleyeceksiniz. Uydurdum.
Şimdi burada bir takım kaptanına da bir soru sormak isterim. Sen beğendin mi?
Tek sıkıntımız gömlekti Kemal Bey.
Gömlekti. Ve niye müdahale etmedin?
Evet. Bulamadık.
Bulamadım.
Dakikamız da azaldı.
Bulamadık, yemem ben. Bakırköy'ü biliyorum. Avcumun içi gibi. Kabul edilemez o zaten. İpe, şifon mu o gömlek? Nedir o? Bir ince. Bir de içinde, içinde o, üstüne o, altına fitil, fitil var, bir dikiş var önünde değil mi?
Bir tane saten bulduk bir de onu almadık. Evet.
Evet. Evet. Ee, böyle pusula vardır ya, bir yönü gösterir. Seninki böyle dönüyor.
Ha, tamam.
Hiç beğenmedim.
Teşekkür ederim Kemal.
Üzgünüm. Yani e, Sündüz'e şaka yapmıştım. Bunlar gerçek isterim. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir bezmiş, bir hayattan soğumuş bir gezgin gibi duruyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Enerjisi düştü.
Merhaba diyeyim de bari olsun, ne yapalım artık.
Evet ama şimdi şöyle bir şey var. Ee, içeri girdiğinde çok havalı duruyorsun. Böyle bir at binmeye gidersin. Yani at çiftliğine gidersin ya da orada işte sosyal aktivitelere katılabilirsin, arkadaşlarınla oturabilirsin falan filan. Çünkü içeri girdiğinde havalı. Ama detaylara baktığın zaman bir kere o çanta sırf dokusundan dolayı alınmış bir çanta asla kabul görmez.
Ve rengi.
Sen madem böyle bir şey giyiyorsun, <coughs> bir kere içine ya böyle bir e, dik yakalı, uzun kollu bir triko gibi bir şey giyerdin. O zaten bununla bunu ki belli ki konuşmuşsunuz aranızda, doğru mu?
Evet. Onu yoktu, bulamadım.
Ha. Çünkü bununla bunun alakası yok. Öyle bir şey giydiğinde e, çantanı büyük ve püsküllü bir şey isterdim. E, çizmelerini de sevmedim. Üstündeki parça bence çok güzel, şahane şeylerle kombin edilebilir. Ama çok karışık, karışıksın. Yani o küpelerin, o topuz falan hakikaten olmaz yani. Yoksa ben üstündekini beğendim. Ama için olmamış. Konseptimiz olan çizmeni hiç sevmedim. Çanta asla kabul görmez. Yani böyle.
Teşekkürler.
Kemal'den bir tık daha yumuşak bir yorum oldu galiba benimki.
Üstündeki parçayı sevdim ee, ama için çok bol, sallaş folloş bir şekilde e, daracık bir iç isterdim. Güzel. E,
Aslında bunu ilk içime soktum da yapayım isterseniz, bilmiyorum.
yani Gülşah'ın dediği gibi böyle dik yaka, üstünü saran triko bir şey olsaydı şöyle şuraya kadar gelen çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Üstündeki parçayı sevdim. Ee, çizmelerin ortalama, yani renkleri birbirine e, bağlamaya çalışan bir çizme herhalde, içindeki siyahlı üstündekini.
Evet.
Ama senden potansiyel olarak artık daha fazlasını bekliyoruz. Çünkü beş tane kolyen var Su.
Evet, haklısın.
Ee, daha iyi olabilirdin. Havalı mısın? Havalısın. Ama dediğim gibi için falan çok çok bol.
Teşekkür ederim.
Kararmış bir de ya. Evet, puanımı veriyorum. Tamamen içinden kırıyorum. Bu saydınız çocuklar. Üç.
Teşekkürler.
Seni hiç beğenmedim. Bir.
Teşekkür ederim.
Bugün kötü gelmiş olabilirsin, yarın iyi geleceğine eminim. Üstündekine verdim iki.
Teşekkürler.
Üç hayatım.
Teşekkür ederim.